Nikel titanyum eğeleri kırmamak için yapmamamız gereken veya yapmamız gereken şeyleri biliyor musunuz? Herkese merhabalar, ben Taha Özyürek. Kısa Kısa Endo'nun bu çok daha kısa video serisinde sizlere nikel titanyum eğeleri kırmamak için neler yapmamız gerektiğini veya neler yapmamamız gerektiğini kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Bunlardan ilki nikel titanyum eğelerle çalışırken apikal yönde baskı yapmamak. Şimdi şekillendirme için kullandığımız nikel titanyum eğelerin büyük bir bölümünün uç kısmı kesmiyor. Yani güvenli uca sahip. Bir kısmının da ucu yarı aktif, yani yarı keser bir durumda. Bundan dolayı ucu kesmeyen bir nesneye yukarıdan baskı uygulamak bizim hiçbir işimize yaramayacak. Bu nedenden dolayı ucu kesmeyen bir alete yukarıdan ne kadar baskı uygularsanız uygulayın ucu zaten kesmiyor. Doğal olarak kanalın içerisinde herhangi bir kesme etkinliği yaratmayacaktır. Eğenin asıl kesen kısmı bıçak kısımlarıdır. Yani uç kısımları genellikle kesmez. Hayal edin, eğer eğenin uç kısmı çok aktif bir şekilde kesiyor olsaydı bu sefer kurvatürleri hiçbir şekilde dönemez, dümdüz perforasyona doğru yol alırdık. Ama hocam ben baskı yapmadan duramıyorum diyorsanız baskının da derecesi aynı literatürde geçtiği gibi kalem ucuna baskı yapar gibi, yani bir kurşun kalemin ucuna baskı yapar tarzdan farklı olmamalıdır. Peki E kanal içerisinde ilerlemiyorsa ne yapmalıyız? E kanal içerisinde ilerlemiyorsa E'yi kanaldan çıkartıp kanalı yıkayıp 10 numara gibi küçük bir aletle rekapitülasyon yapıp daha sonra tekrar yıkamalıyız. Daha sonra nikel titanyum eğemizi kullandığımız zaman göreceğiz ki kanal içerisinde çok daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyor olacak. Unutmayın, ucu kesmeyen bir alete baskı yapmak, yukarıdan baskı yapmak aynı ucu kesmeyen bir matkap ucuyla duvar delmeye benzer. Hiçbir şekilde hiçbir sonuç alamazsınız. Ancak duvarı ve aleti zedelersiniz, strese sokarsınız. Bu da bizim işimize yaramaz. Endodonti ile ilgili daha fazla video için Kısa Kısa Endo'nun YouTube sayfasını ve Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Komplikasyonsuz bir endodontik hayat dilerim. Görüşmek üzere.